Merhaba, benim adım Ecrin Yağmur Almaz. Sani Konukoğlu İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Yusuf Emir Çankaya, Sani Konukoğlu İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Hilal Merve Esen, Sani Konukoğlu İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Atsız. Sani Konukoğlu İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Umut Tahtacı. Sani Konukoğlu İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.